Arkadaşlar merhaba. Ee, son dönemlerde çok sık aldığım bir soru var. yirmi Eylül sonrası ne olacak? Ee, evet, ben yirmi Eylül ile ilgili bir paylaşım yapmıştım. Gerçekten Türkiye, Türkiye çapında büyük ses getirdi. Bir mucizeler dizisinden söz etmiştim. Ee, ve bana soruyorlar, ya bu kadar kötü gidişin arasında nasıl bir mucize olacak ve nasıl toparlanacak diye. Bunu yirmi Eylül'den sonra göreceğiz. Ama ben yirmi Eylül'den bahsetmeden evvel ki iki üç kişiyle bu konuda röportaj yaptım. Sizlere kendi kanalımda yayınlamıştım. Onu söyleyeyim. Yani onu yayınlarken e, bazı öngörüleri olan e, insanlarla yapmıştım. O insanların da benimle hemfikir olduğu hem yirmi Eylül'dü ama yirmi Eylül'den önceki de gelişmeler vardı. Arkadaşlar, hep yirmi Eylül'ü derken bir taraftan da bazı bir kesim diyor ki sen yirmi Eylül dedin ama işte Türk ekonomisini gördün, para pula döndü, işte enflasyon aldı başını gitti. Ben bunu söylerken Haziran'dan Eylül'e kadar çok acı çekeceğiz dedim. Yani acı çekeceğiz derken sıkıntı çekeceğiz dedim. Dedim ki yirmi Eylül'e kadar çok sıkıntılı günler yaşayacağız, hazırlıklı olun. Arkadaşlar, yani iyi tarafını alıp kötü tarafından bana soru geldiği zaman ben bu soru hatırlatırım bu konuşmayı. Konuşmaların videoları da duruyor. Eylül ayına kadar dedim sıkıntılı bir süreç bekliyor bizleri. Seçim ekonomisi bittiği için seçim ekonomisinin sonucunda bu giden açılan bütçeyi kapatmak için sıkı para politikası gelecek dedim. Unutmayın bunları ve sıkı para politikası geldi. Ha, sıkı para politikasını kim yapar? Yani her devlet yapar. Bütçe açığınız var. Ne yapacaksınız? O açığı nasıl kapatacaksınız? Enflasyon almış başını gidiyor. Açığı nasıl kapatacaksınız? Sıkı para politikasıyla. Evet, bir e, o zaman insanları niye bu kadar krediye alıştırdık? İnsanları neden bu kadar kredi kartı kullanmaya alıştırdık sorusu sorulabilir. Bu küresel bir uygulamaydı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda bütün dünyaya yayıldı ve o günden beri kullanılan bir yöntemdir. Ee, bunun detaylarına girersem hani çıkamayız. Yani çıkarız da zaman yetmez, girmiyorum. Ee, evet, haklısınız. Borcu borca kapatmak her ne kadar doğru olmasa da bu ülkenin bir gerçeği haline dönüştü. Borcu borçla kapatmak. E şimdi siz borcu borçla kapatan insanların da bir şekilde önünü keserseniz e, burada bir sıkıntı olur mu? Evet, üç dört aylık bir sıkıntı söz konusu. Üzülerek söylüyorum çünkü sıkı para, sıkı para politikası bu. Ben yaşım gereği üç kere dört kere sıkı para politikası uygulama dönemlerine denk geldim. Ha bunu I M F yapardı.
I M F yapardı. Şimdi e, şahıslar üzerinden yapıldığını görüyoruz. Yani I M F'te karşı kitlelerin bir tepkisi olduğu için işte bunu bir takım isimler üzerinden yapıldığını görüyoruz. Ama sonuçta uygulanan politika e, I M F politikasının benzeri. E, peki şöyle bir soru soracaksınız. yirmi Eylül'de bunlar düzelecek mi? Şimdi ben yirmi Eylül için şunu söyledim. Evet dedim, öyle bir zincirleme gelişme olacak ki bir anda bu darlıktan nefes alır hale geleceğiz. Tekrar ediyorum, nefes almaya başlayacağız ülke olarak. Ve dolayısıyla birçok insan içinde bulunduğu sıkıntıdan kurtulmuş olacak. Fakat o zamana kadar ki özellikle bu önümüzdeki Ağustos ayı biraz daha sancılı geçecek. Bu gerçeği görelim. Yani ben baştan sona uçacağız, kaçacağız, işte her şey yer gökyüzü pembe olacak falan demiyorum. Bunu diyen arkadaşlarımız ortada yok şu an. O, bir zamanlar iki bin yirmi üçte ilgili konuşanlar. Biraz ayağı yere basarak konuşmak zorundayız. Ha, benim güvendiğim bir kaynağım var, kaynaklarım var ki çok güvenirim. Kaynaklarımdan aldığım bilgiler, kendi öngörülerim ve bir takım kişilerin öngörüleriyle bu sonuç netleşti. Şimdi e, aslında çok konuyla ilgili değil ama bu ülkenin bazı yerlerinde şu an bir takım gizli kazılar, devlet eliyle yasaklanmış gizli kazılar yapılıyor. Bunların hepsi yirmi Eylül'le bağlantılı. Bu kadar konuşayım. Yani e, bunlardan biri, hadi çok adı duyuldu diye söyleyeyim. E, Bolu, Mudurnu'nun Kuzuluk kazası mı ya da benzeri bir yerde bilemiyorum, işte bir köyü var. O köyde bir kazı devam ediyor. E, bu kazının sonuçları bu ülke için inşallah iyi olacak. Oradan e, çok ilginç bir sonuç çıkabilir. O konuyla ilgili ileride yayın yapacağım tekrar. Çünkü oraya gitmeyi düşünüyorum. Ya, engellenir miyim, engellenmez miyim tam bilemiyorum ama birçok yerde çok değişik şeyler çıktığını göreceksiniz. Bu illa petrol ya da doğalgaz türevi olmayabilir. Altın türevi olabilir, başka bir şey olabilir. Ee, çok ilginç şeylere tanık olacağımız günler gelecek. Onlar da yaklaşıyor ama dediğim gibi bir buçuk ay e, çok sıkıntılı. Özellikle e, emekli kesimi için, altmış altmış beş yaş yukarısı için e, çok böyle e, mutlu bir bir buçuk iki aydan söz edemiyorum. Yani gerçekleri de konuşmamız lazım. Ancak Eylül sonrası her şey değişecek. Tekrar ediyorum. O yüzden lütfen hani bir şeyleri sorarken e, yirmi Eylül'de ne olacak demeyin. Çünkü verilmiş bir sözüm var e, bu ilgili kişilere. O yüzden çok bu konuyu kurcalayamıyorum. Ha, dünyadan olacak peki? İşte sorun o arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Siz bir apartmanda yaşıyorsunuz. Tuzunuz kuru. Yani e, para akıyor, işte sofrada yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda, öyle diyelim. Ama yan komşunuz aç. Aşağıdaki işsiz, öbürü icralık. Şimdi böyle bir apartmanda siz o bolluğun içinde mutlu olabilir misiniz? Robot olmanız lazım mutlu olabilmeniz için. Hayır, çünkü karşı komşunuz, alt üst komşunuz sürünüyor. Ne yapacaksınız? Mutluluk mu yaşayacaksınız? Olmaz. Yani ülkeler de aynıdır. Eğer siz Türkiye olarak yirmi Eylül'den sonra düzelmiş olsanız bile kuzeyinizdeki Rusya'da ve Ukrayna'daki o kirli savaş devam ettiği sürece huzursuz olacağız. Huzursuz olacağız. İran İsrail'le didiştiği sürece, Amerika İsrail'e, Amerika İran'la didiştiği sürece veya İran Türkiye'ye arkadan iş çevirdiği sürece mutsuz olacağız. Niye? E çünkü huzursuz komşularımız var. E Güneydoğu olayımız, Suriye, Irak olayı çok sıkıntılı bir süreç. Sürekli bir terör örgütü belasıyla uğraşan ve bu ülkeye e, iğrenç saldırılar yapan e, bir terör grubuyla ve onları destekleyen bir A B D ve batılı ortaklarıyla uğraşıp duran bir Türkiye var. Şimdi her ne kadar evet bir mutluluk seviyesi yakalamış olsak bile çevremizdeki komşularımızdan dolayı gene çok huzurlu olamayacağız. Bu gerçeği görelim. Yani e, çiçek, böcek e, ya da gül falan diyemeyeceğiz. Ama en azından ülke içindeki ekonomik durum toparlandığı için hani dışarıya karşı biraz daha güçlü bir Türkiye'den söz edebileceğiz. Veya e, işte şu an her ne kadar arada e, barış söylemleri olsa da bu sahte barış söylemleri Yunanistan her an başımıza iş çevirebilecek ülkeler. Yani dört tarafı tehditle dolu bir toprakta yaşayan Türkiye Cumhuriyeti'nin o yirmi Eylül sonrasının getireceği ferahlıkta bile çok böyle huzurlu olacağını söylemek hayalcilik olur. Çünkü bin tane sizin ülkenizi isteyen, topraklarınızı isteyen, bölmeye çalışan, içeriden dışarıdan etnik ya da siyasi ya da başka bir amaçla e, hatta dini ayrımı ortaya koyup bu ülkeyi parçalamaya çalışan dostlara sahibiz. Bu dostlar kim? Batı ve Amerika. E böyle dostlarınız oldu mu zaten düşmana da ihtiyacınız olmuyor. Yani sürekli tetikte olması gereken bir ülkeden bahsediyorum. İşin gerçeği bu. Tabii ki e, doğal felaketleri de unutmamamız gerekir. Yani bugün e, her ne kadar o yaşanan deprem felaketi şu an biraz küllendi, sanki artık olmayacakmış gibi. Çünkü aynısını bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde de yaşadık. Yani bir süre sonra sanki bir kabus unutuldu gitti gibi geldi. Şu anda da bakıyoruz depremle ilgili birçok önlem özellikle halkımız tarafından göz ardı ediliyor. Gene bir yerlere bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Yani e, İlahi sistemin verdiği dersten akıllanmazsak çok acı çekeriz ülke olarak ki bu son verdiği hasar, ekonomik hasar, can kaybı zaten onun parayla ölçülemez o can kayıpları. Ama verdiği ekonomik hasar da onlarca yıl süreceği için aynı hatalara düşmememiz gerekiyor. Son olarak şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum. İnsanlık tarihi boyunca hiçbir şekilde rahat durmamış. Ve insanlık tarih boyunca bugüne kadar savaşmadan duramamış. Ne yazık ki ders almayan bir yapımız var insan olarak. Yani yazının bulunuşundan bugüne beş bin beş yüz yıl civarında bir şey geçti. beş bin beş yüz yıllık bu süreç içinde notları çıkardığımızda karşımıza ne çıkıyor biliyor musunuz? İnsanlığın savaşmadan rahat durduğu bir yüz elli yıllık süre. Ama keşke bu yüz elli yıllık süre hani kesintisiz olsa, o da yok arkadaşlar. Sadece on yıl, on beş yıl rahat durmuş insanlar, ondan sonra gene başlamış savaşlar. Ya böyle bir e, varlığa dönüşen insan, yani vahşi yaratığa dönüşmüş bir tür olarak gerçekten hem dünyayı hem de kendimizi bir şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Yani e, beni en çok rahatsız eden o. Her ne kadar Eylül sonrası için çok güzel şeyler söylemiş olsam da ne yazık ki şu son dönem özellikle İstanbul'da yaşanan o e, iğrenç olaylar veya metropollerde veya işte diğer şehirlerde o saldırılar, silahlı saldırılar, insanların durup dururken birbirlerine verdiği zararlar hiçbir şeyle izah edilemez. Bu negatif bir etkinin artık insanlıktan çıkarmış olduğu, bizim insan diye baktığımız ama bir zehirli varlığa dönüşmüş kişilerle aynı topraklarda yaşamanın, e, yaşadığımızın da bir kanıtı. E, zihinsel anlamda bu ülkenin e, gelişmeye ihtiyacı var insanlarımızın. Hepinize iyi günler diliyorum.